Dokuzuncu sınıf Gençlik ve Değerler Ünitesi temel değerlerimizden hikmet konusuna başlıyoruz. Hikmet, sözlük anlamı itibariyle bilgelik, felsefe, hüküm, hüküm verme, anlayış, öğüt, adalet, ilim, söz, fiilde isabet, gerçeği kavrama gibi anlamlara geliyor. Birçok anlamı olduğu için de pek çok tanımı yapılmış. Günümüzdeki ifadeyle hikmetli söz, hikmetli insan, bu işin hikmeti nedir gibi hikmetle ilgili günlük dilde konuştuğumuz ifadelerimiz de var. Birçok tanımı yapıldığı için de bununla ilgili tanımlardan bazılarını değerlendirelim. İlim ve akılla gerçeğin bulunması. Bilgi olacak ve aklımızı kullanacağız, bir gerçeğe ulaşacağız. Allah açısından hikmet, eşyanın en iyi şekilde bilinmesi ve kusursuz yaratılmasıdır. Allah yarattıklarını en güzel şekilde hikmetle yaratmıştır. Yani her birisinin kendisine ait bir gerçeği, her birisinin kendisiyle ilgili ortaya çıkan bir amaç ve gayesi var. İnsan açısından ise eşyanın hakikatini bilip onun iyi işlere vasıta yapılmasıdır. Yaratılmış olan şeylerin hikmetini, yaratılma sebebini, gayesini, özünü anlamaya çalışmak, bu konuyla ilgili bir fikrimizin olmasına hikmet adı veriliyor. Hikmet kişinin adil olması, eşyanın gerçeğini kavraması, gereğine göre amel, edil, amel işlemesidir. Yani eşyanın gerçeğini, yaratılış amacını, gayesini, ne ifade ettiğini anlamaya daha çok hikmet adı veriliyor. En genel çerçeveyle menfaat ve iyilik yönüyle her iyi, güzel ve salih amelin ismidir. Ee, yaratılmış olanlarla ilgili iyi ve güzel olan ve bununla ortaya çıkan gerçekliğe biz hikmet adını veriyoruz. Hikmet, insanların iyi ve güzel olanları bulmaya çalışmak, bundaki gerçek anlamı bulmaya çalışmak, burada ne demek istediğini bizzat davranışlarıyla, tecrübesiyle de ortaya koymak şeklinde ortaya çıkar. Amelsiz, yani ortaya çıkan gerçeği yerine getirmeksizin bir hikmeti genel anlamda kabul edilmemekte. İlimsiz amel, amelsiz ilim hikmet değildir denmektedir.
Kur'an-ı Kerim'de de Allah yarattığı varlıklarda bir hikmeti muhakkak meydana getirmiş ve peygamberi de bu hikmeti insanlara öğretmesi, bildirmesi, bu işin gerçeğinin ne olduğunu anlatması anlamında bir örnek, model olarak insanlığa vazifelendirmiştir. Kur'an-ı Kerim kesin bir delil ve bilgi içerdiğinden ve Allah'ın yaratmış olduğu her şeyde bir hikmet, her şeyin bir amaç, gaye ve planlama dahilinde olması ve bu planlama dahilinde olan bu işin aslının ve gerçeğinin anlaşılması anlamında birçok Kur'an-ı Kerim'de de hikmet geçmekte ve kitabı ve hikmeti öğretecek. Yani Allah'ın ayetlerini ve bundaki gerçekliği, bundaki özü öğretecek bir peygamber görevlendirdiğini ifade eden ayetler yer almaktadır. Evet, gerçek bilgiyi, gerçek e, doğruyu yakalayabilme ve bunda e, bunu algılayıp yaşayabilmeye hikmet e, ifadesini kullanan birçok e, yazar, birçok e, tefsirci de yer almıştır. Bunlardan birisi Muhammed Hamdi Yazır. O hikmete ulaşmanın başlangıcı tezekkürüdür diyor. Yani e, Allah'ın yaratmış olduğu şeylerde o işin aslını düşünme ve düşünerek bir işe başlamayı hikmet saymıştır. Evet, hikmet kavramı Kur'an-ı Kerim'de özellikle Lokman Peygamber'de ön plana çıkar. Lokman Peygamber oğluna dinin ve bundaki emirlerin özünün ne olduğunu nasihatlerle anlatması söz konusudur. Dolayısıyla Lokman Peygamber ilim ve hikmet sahibi bilge bir kişi olarak bilinir. Evet, bilmek o işin aslını, aslarını, özelliğini, niçin olduğunu, gerçek olarak neyi ifade ettiğini bilmek bilgelik olarak da ifade edilir. Hikmet tabiri bilgelik olarak da Türkçe'ye çevrilebilir. Lokman'ın oğluna Allah'a ortak koşmaması, ibadet etmesi, Allah'a isyan içermemesi, anneye babaya saygı göstermesi gibi birçok öğüdü söz konusudur. Bu öğütler bizim için de geçerlidir. Evet, yine bir ayette Resulüm sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Bir peygamberin mücadele yönteminin Allah'ın varlığını ve birliğini insanlara anlatmadaki yol ve yöntemini hikmetle yapması öğütleniyor. Yani kişinin durumuna, o anki anına, Karşıdakinin algısına e, göre e, bir peygamberin onu ölçüp tartması gerekiyor. Bu öğretmenler için de geçerli. Öğrencilerini anlatırken onun algısı, onun durumu, onun o anki psikolojisi vesaireyi en güzel yolla, en güzel şekilde e, anlatması ve e, yaklaşım göstermesini e, öğütlüyor bu ayeti kerimede hikmetle bağlantılı olarak. Hikmet müminin yitik malıdır diyor. Nerede bulursa onu alır. Peygamberimiz hikmeti insanların araması ve o kişinin e, için onun yitik bir mal, yani onun e, her zaman sahibi olmak için çaba sarf edeceği bir e, araç olmasını tavsiye ediyor. Nerede bulursa onu alsın diyor. Kim nerede hikmeti bulmuşsa Müslüman veya inanan veya insanların bunu alması, bunu bulmaya çalışması gerekiyor. Müslümanın sahip olması gereken ilim, bu ilmi başkalarına öğretecek ve bunun gereğini de yerine getirecek. Ama hikmeti aramak, bilgiyi aramak, doğru bilgiyi aramak her Müslümanın üstüne düşen önemli görevlerdendir. Evet, evet, ilim derin anlayış ve kavrayışla yapıldığında bu ortaya çıkan mahsul olarak hikmet olarak ortaya çıkar. İnsanların yaratılış amacına uygun olarak hayatı anlamlandırmasında hikmetin önemli bir yeri vardır. Bir işin gerçeğini, özünü doğru bilgiye dayanarak oradan çıkan gerçeğe göre hareket etmesi bir e, insan için önemlidir ve hikmet sahibi insan e, ilimsiz söz söylememeli, söyledikleri ve yaptıkları doğru ve gerçeğe dayanmalıdır. Hikmetle ilgili e, güzel bir dörtlük var burada. Hikmet eşyanın anlam ve hakikatini kavramaktır. Allah'ın güzel ahlakı ile de ahlaklanmaktır. Hazreti Muhammed sevdasıyla varlık içinde olmaktır. Evrenin sırrını çözmeye çalışmaktır diye devam eden e, şiirde e, evrenin, eşyanın e, hakikatini kavramayı ve peygamberin sevdasıyla evrenin sırrını çözmeye çalışmayı hikmet olarak ifade etmiştir. Yaratılanların e, hakikatini çözmeye çalışmak. Yine diğer bölümde hikmet, Kur'an hükümlerini öğrenip hayatta yaşamak, Resullerle kitap ve hikmet varlığını anlamak, herkesin kapı kabı ölçüsünde darlığını kavramak, eşyanın asıl hakikatini anlamak hikmet diyor. Evet, dini peygamberin öğrettiği şekilde anlamak ve kitaptaki hikmetleri çözüp peygamberi bu anlamda örnek almak ve eşyanın hakikatini anlamak olarak hikmeti tarif edebiliriz.